İster ki en etna bir emeli, en etna bir gaye için en etna zihayattan görür ve onu ona yetiştirmekle ikram eder, merhamet eder. Hem bu duaların neticesinde yapılan terbiyeler ve tedbirler öyle bir intizam ile cereyan ediyor ki, o terbiyelerin ve o tedbirlerin ancak bir semi ve basirden ve bir alim ve hakimden olduğuna şüphe bırakmaz. Acaba o zat aleyhissalatü vesselam o minberde arşa müteveccihen ellerini kaldırarak yaptığı dua ile ne istiyor? Bütün mahlukat da amin diyor. Evet, o zat aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın rızasını istiyor ve cennette mülakat ve rü'yetini istiyor ve saadet-i ebediye istiyor. Bu istenilen şeylerin icadına rahmet, hikmet, adalet gibi sayısız esbab-ı mucibe olmasa bile yine o Zat-ı Nuraniye'nin aleyhissalatü vesselam tek duası ve tazarru ile niyaz etmesi cennetin icadına ve istediği şeylerin atasına kafidir. Binaenaleyh o zatın aleyhissalatü vesselam risaleti imtihan ve ubudiyet için şu dünyanın kurulmasına sebep olmuştur. Ve onun ubudiyeti ve yaptığı duada mükafat ve mücazat için dar-ı ahiretin icadına sebep olmuştur. Evet, bu yüksek intizam ve geniş rahmet ve güzel sanat ve kusursuz cemal ile zulüm ve çirkinlik arasında tezat vardır. Zıtların icmaları mümkün değildir. Evet, etna bir sesi, etna bir kimseden adi bir iş için işitip kabul etmekle en yüksek bir saftı en büyük iş için işitip kabul etmemek emsalsiz bir gabih ve bir çirkinlik ve bir kusurdur. Bu ise mümkün değildir. Çünkü o zaman hüsnü zatı gabih zatiye inkılap eder. İnkılab-ı hakaik muhaldir. 12. Reşa. Arkadaş, o hatibi mürşitten gördüklerin, işittiklerin kafidir. Çünkü onun ahvalini tamamıyla ihata etmek mümkün değildir. Öyleyse ondan sonra gelen asırların o zattan aleyhissalatü vesselam aldıkları feyizlere dikkat etmek üzere geri dönelim. Bak arkadaş, bütün bu asırlar o asr-ı saadetin güneşinden Ebu Hanife, Şafi, Ebu Beyazıt-ı Bestami, Cüneyd-i Bağdadi, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin Arabi, Ebu'l Hasan Şazeli, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani radıyallahu anhüm ecmain gibi binlerle nurani ziyadar yıldızlar feyz alıp yetişmişler. Alemi beşeri tenvir etmişler.